Selamünaleyküm canlarım. Şu anda biz neredeyiz? Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Bugün cuma. Annemle cuma duasına katıldım. Cuma duasından sonra da dedim hadi anne gel. Anneannemi ziyarete gidelim beraber. Beraber anneannemi ziyarete geldik. Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Dedim ki sizle de paylaşayım dedim. Şöyle bir dedim. Şöyle gerçek dünyayı bir hatırlayalım dedim. Gidenleri bir yad edelim. Bize bir ibret olsun dedim. Ben mezarlık ziyaretini çok önemsiyorum. Bilmem, çok hoşuma da gidiyor yani gelip burada oturmak, böyle anneannemin başucunda, ayak ucunda oturup şöyle bir bakmak. Unutuyor çünkü. Hayat o kadar güzel ki. Allah bu dünya hayatında o kadar güzel yaratmış ki. Kurban olduğum Rabbim o kadar güzel yaratmış ki. Yani geçici olduğunu unutturacak kadar güzel yaratmış ama tabii bizim görevimiz ne? Bunu hatırlamak. İşte mezarlık ziyaretleri de bu yüzden önemli. Hani onlar da haberdar oluyorlardır herhalde. Ruhlar ölmez, bir şekilde bağlantıda olabilirler. Olmasalar bile bu bizler için, yaşayanlar için çok daha kıymetli aslında. Mezarlık ziyaretleri bizler için çok daha kıymetli. Ölümü hatırlamak adına, bu güzel dünyayı bir gün bırakıp gideceğimizi hatırlamak adına çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ölümü hatırlayan insan nasıl yaşar? Ölüm bilinciyle yaşasam nasıl yaşarım? Ölüm bilinciyle yaşasam neleri yaparım, neleri yapmam? Gel anneciğim.
Tamam.
Gel yanıma otur.
Tamam.
Bunu bir idrak etmek için mezarlık ziyaretleri çok önemli. Burada oturup bakmak, ne kadar çok var bakın, ne kadar çok insan var, ne kadar çok giden var, altlarında kaç tane var, hani bir taşın altında kaç tane insan var. Hepsi bir gün bizim gibi yaşadılar, bizim gibi dert ettiler, sıkıldılar, üzüldüler, olmayacak şeyleri dert ettiler, değil mi? Ama ne kaldı şimdi onlardan geriye? İşte bir taş. O da işte bir süre sonra 3 gün, 5 gün, 10 gün, 20 gün, sene, yıllar yıllar geçiyor. Unutuyoruz mesela. Şimdi ben büyük büyük dedemin ismini bile hatırlamıyorum mesela. Biz de bir gün böyle olacağız. İnsanın unutulacağını bilmek biraz nefsine ağır geliyor. Evet. Ama ölümsüz tarafımızla kucaklaşmak, yani ruhumuzla kucaklaşmak, o iyi geliyor insana. Evet, bedenim ölümlü ama ölümsüz bir tarafım var, ruhum. Ruhumuz ölümsüz. Bunu fark etmek. Bedeni burada bırakıp gideceğim. Ruhumla, Rabbimin bana olan emanetiyle yine ona gideceğim ve nefsimle ona bir hesap vereceğim, değil mi? Bu dünyada yaşadığım hayatın hesabını vereceğim. Eğer ölüm bilincinde olsam nasıl yaşarım bu hayatı?
Değil mi? Ölümü idrak ederek yaşasam nasıl yaşarım, nasıl uyanırım, nasıl uyurum, neleri yaparım, neleri yapmam? Bu şekilde düşünmek, biraz tefekkür etmek ölümü, buradaki insanlara bakın birçok insan var, birçok insan var. O zaman diyorsun ki, aa evet, ne kalıyor geriye? Ne kalıyor geriye? Hiçbir şey kalmıyor işte gidenden arkaya. Onunla yaşadığın güzel şeyler, onunla olan anıların, değil mi? Ay şöyle yapardık, ay öyle böyle yapardık diye. İşte o yüzden insan güzel şeyler bırakabilmeli arkasından, iyiliklerle anılabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. İyi bir insan olabilmeyi Rabbim bizlere nasip etsin. Arkamızdan güzel anılmayı nasip etsin. Yavrularımızın da, neslimizin de bizi güzel güzel hatırlamasını nasip etsin. Neslimize de güzel miraslar bırakmayı nasip etsin. Yani bu miraslar işte ev, araba gibi, mal, mülk gibi bunların yanında aynı zamanda işte güzel yaşanmış bir hayat olsun. Allah yolunda yaşanmış, peygamberini seven, Kur'an yolunda ülkesine, vatanına, milletine faydalı güzel işler yapmış, değerler bırakmış arkasından, faydalı olmuş, iyilikler yapmış, iyiliklerle anılan bir insan mirasını bırakmayı bize nasip etsin inşallah. Böyle bir miras onlara bırakmaya nasip etsin. Güzel inanışlar, güzel inançlar onlara bırakmayı nasip etsin. Bize nasıl atalarımız pek çok şey bıraktı. Kimi doğru, kimi yanlış. Evet, onların da ellerinden gelen buydu. Bizim de yaşadığımız bu kısacık hayat süresince onları fark ederek, yanlışları düzelterek, sorumluluğu kendi elimize alarak, elimizi kendi elimizi taşın altına koyarak, yaşam sorumluluğumuzu alarak, Allah'ım halifem dediği kulu olarak sorumluluğumu alarak bu hayatı o bilinçle yaşamayı bizlere nasip etsin. Değiştirmem gereken şeyleri, dönüştürmem gereken şeyleri değiştirmeyi ve dönüştürmeyi bizlere nasip etsin. Anneciğim gelsene, otursana buraya, çıkmazsın sen yanımda. Gel. Amin, amin, amin. Allah'ım hepimizin ölmüşlerine de okuyalım hadi hep beraber anneciğim. Allah'ım senin rızan için sevgili peygamberimiz, iki cihan güneşi, alemlere rahmet olarak gönderilen İslam peygamberi, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o bizim peygamberimizdir. Şeref duyuyoruz onun ümmeti olmaktan, gönülden sevgiyle, kalpten bağlıyız ona, şükürler olsun. Rabbim bu sevgiyle hayatımızı yaşamayı nasip etsin. Onun ruhu için, Adem babamız ve Havva annemizin ruhu için, İbrahim babamızın, Hacer annemizin ruhu için, Kur'an'da ismi geçen bütün peygamberlerimizin, Hazreti İshak, Hazreti İsmail, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Yunus, Hazreti Eyüp, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb, Hazreti Harun, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, bütün peygamberlerimizin ruhları için, Ashab-ı Kiram'ın, Ehl-i Beyt'in ruhları için, bütün İslam alimlerimizin, İslam şehitlerimizin ruhları için, atamızın ruhu için, silah arkadaşlarının ve bütün şehitlerinin ruhları için, Bütün bu ülkeye hizmet etmiş ilim adamı, bilim adamlarının ruhları için, evliyalarımızın, erenlerimizin, ermişlerimizin, kırkların, yedilerin, üçlerin, beşlerin, birlerin, pirlerinin ruhları için ve kendi ruhumuz için, evlatlarımızın ruhu için, şimdiden neslimizin ruhu için, annemizin, babamızın, anneannemizin, dedemizin, babaannemizin, dedemizin ve Hazreti Adem babamıza, Hazreti Havva annemize kadar bütün soyumuzun ruhu için Allah onlardan razı olsun. Biz razıyız onlardan, Rabbim de razı olsun. Hepsinin ruhları için, Çubuklu mezarlığında yatan bütün bu meftaların ruhu için, babacığım Yuşa'da, Yuşa mezarlığında yatan, bütün ülkemin, dünyanın bütün mezarlıklarında yaşayan eniştemin, bütün hepsinin ruhları için, dünyadaki bütün Müslüman din kardeşlerimizin ruhları için, ölmüş olsun, yaşayan olsun, hepsinin ruhlarına gitsin. Amin diyorum. Sizin de aynı şekilde soyunuzun ve sülalenizin ruhuna gitsin. Amin, amin, amin diyorum. Ölüm bilinciyle yaşadığımız hem bu dünyada hem de ahiret saadetini yaşayabileceğimiz bir hayat olsun. Öyle söyler Ferhat Hocam. İnsan bu dünyadan cennetiyle beraber gider, cenneti kucağında götürür der. İnşallah bizim de bu dünyadan kucağımıza cennetiyle, cenneti kazanarak ahirette cennete gitmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin, amin, amin. Hastalarımız var. Tüm ümmeti Muhammed'in hastalarına Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Kimin ne gönlünden geçen murat varsa onları da kolaylıkla ve sağlıkla kabul eylesin. Biz buradan amin diyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Sizleri seviyorum. Elif Yersel sevgiler.